Varana kadar yıkadın mı? Efendim ellerini yıkadın mı? Temizlendin mi? Hocam bizim ağzımızı yıkamamıza, kulaklarımızın içini meshetmemize Cenab-ı Hakk'ın ne ihtiyacı var? Ama bugün tıp geldiği noktada diyor ki El-Hak, sadakta ya Resulallah, Ya Rabbi, bugün insanın bedensel sağlığının yolu, insanın sıhhatinin yolu bedensel sağlıktan geçer. Bu da koruyucu hekimlikten geçer. Eğer insan bedeni sağlıklı olursa hayatı huzurlu olur, mutlu olur. Yaradan bizim sağlığımızı, bizim mutluluğumuz için bizden daha iyi düşünüyor. Hatta Efendimiz buyuruyorlar ki لَوْلَا اَنْ اَشُقَّ عَلَى اُمَّتِ لَا مَرْتُهُمْ بِالسِّوَاكِ عِنْدَ كُلِّ سَلَاتٍ. Size zor gelmeyeceğini bilseydim günde 5 kez ağzınızı fırçalamayı emrederdim. Allah Allah. Neden hocam? Öyle bir dinimiz var ki, evrensel bir din. Diyor ki bedensel sağlığın yolu ağız sağlığından geçer aziz cemaat. Şimdi çocuklara zorla 3 kez dişi fırçalamayı öğretin diyorlar. Aman öğretin. Zoraki olmaz. Ama din bunu bir ibadet olarak öğretiyor. Bakınız. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki ikinci gelen emre bakın ki birinci gelen emir Kur'an'ın İnzal sürecinde okudur. Bilgi çok önemli. İlim, irfan medeniyetiyiz biz. Cahilane ibadet olmaz. Allah'a hakkıyla kulluk da bilgiyle olur. Ama ikinci gelen emre bakın ki aziz cemaat, değerli müminler. Buyuruyor ki ya eyyuhel müddessir kum feenzir ve rabbeke fekebbir ve siyabeke fetahhir. Ey örtüsüne bürünen Habibim, kalk, elbiseni temizleyiver. Sahabe diyor ki ya Resulallah, bir fetret dönemi geçiyor. Ya Resulallah, uzun bir süre oldu hala Cebrail vahiy getirmedi. Efendimiz buyuruyor ki hala temizliğe riayet etmeyen, üstü başı pejmürde olan, temizliğine dikkat etmeyen insanlar aramızda olduğu halde Cebrail ne diye aramıza geliversin? Ne demek hocam bu? Gönlümüze rahmetin misafir olmasını istiyorsak, evimize meleğin misafir olmasını istiyorsak, bizim camimizde meleklerin eksik olmasını istemiyorsak, Müslümanın alameti farikası.